Sevgili Yay ve yükselen Yay burçları, Şubat iki bin yirmi beşte gökyüzünde gerçekleşecek önemli astrolojik olayların hayatınıza nasıl yansıyacağını birlikte keşfedelim. Bu ayın enerjilerini anlamak, fırsatları değerlendirmek ve olası zorluklara karşı hazırlıklı olmak adına oldukça faydalı olacaktır. Şimdi, ayın ilk günlerinden itibaren adım adım ilerleyelim. Şubat ayının ilk haftası, yeni başlangıçlar ve iletişim fırsatları. Ayın başında, dört Şubat'ta iki önemli gökyüzü olayı gerçekleşiyor. Öncelikle Jüpiter İkizler Burcu'nda ileri hareketine başlıyor. Jüpiter, sizin yönetici gezegeniniz olduğundan bu hareket sizin için özellikle önemlidir. İkizler Burcu, sizin zıt burcunuz olup ilişkiler ve ortaklıklar evinizi yönetir. Bu dönemde özellikle ikili ilişkilerde ve işbirliklerinde yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Örneğin, uzun zamandır üzerinde düşündüğünüz bir iş ortaklığı teklifi alabilir veya mevcut ilişkinizde daha derin bir bağ kurma şansı yakalayabilirsiniz. İletişim becerilerinizin güçlendiği bu süreçte açık ve net ifadelerle kendinizi ifade etmek, anlaşmazlıkların önüne geçecektir. Aynı gün Venüs Koç burcuna geçiş yapıyor. Bu transit, aşk ve yaratıcılık evinizi aydınlatıyor. İçinizdeki tutkuyu ve enerjiyi artıran bu etkiyle sanatsal projelere başlamak veya hobilerinize daha fazla zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz bir resim kursuna katılabilir veya yazmaya başladığınız hikayeyi tamamlayabilirsiniz. Aşk hayatınızda da hareketlilik söz konusu. Yeni tanışmalar veya mevcut ilişkilerde canlanma yaşayabilirsiniz. Ancak ani kararlar almadan önce duygularınızı tartmakta fayda var. Şubat ayının ikinci haftası, yaratıcılık ve kendini ifade etme zamanı. on iki Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin için uzaklar, eğitim ve inançlar evinizi etkiliyor. Bu dönemde uluslararası konular, yüksek öğrenim veya kişisel gelişimle ilgili tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Örneğin, uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir tez veya proje nihayete erebilir ya da yurt dışı bağlantılı bir işiniz sonuçlanabilir. İnançlarınızı ve bakış açınızı gözden geçirmek hayatınıza yeni bir perspektif kazandırabilir. on dört Şubat'ta ise Merkür Balık burcuna geçiyor. Bu transit, ev ve aile hayatınıza odaklanmanızı sağlayacak. Aile içi iletişimde daha empatik ve anlayışlı olabilirsiniz. Belki de aile büyüklerinizle geçmişi konuşmak veya evinizde bir düzenleme yapmak isteyebilirsiniz. Duygusal bağların güçlendiği bu süreçte sevdiklerinize zaman ayırmak ilişkilerinizi derinleştirecektir.
Şubat ayının üçüncü haftası, içsel yolculuk ve ruhsal derinleşme. Ayın üçüncü haftasında Venüs'ün Koç burcundaki seyahati devam ediyor. Bu etki, yaratıcılığınızı ve romantik ilişkilerinizi desteklemeye devam edecek. Ancak Mars'ın geri hareketinin sona ermesini beklerken enerjinizi daha içsel konulara yönlendirmek isteyebilirsiniz. Meditasyon, yoga veya ruhsal çalışmalar için ideal bir zaman dilimi. İçsel dünyanızı keşfetmek, bilinçaltınızda saklı kalan duyguları açığa çıkarabilir. Şubat ayının son haftası, yenilenme ve ileriye yönelik adımlar. yirmi sekiz Şubat'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay, ev ve aile hayatınızda yeni başlangıçlara işaret ediyor. Belki de yeni bir eve taşınma kararı alabilir veya ailenizle ilgili önemli bir adım atabilirsiniz. Evde yapacağınız dekorasyon değişiklikleri veya aile içi yeni düzenlemeler gündeme gelebilir. Ayrıca Mars Retrosu'nun sona ermesiyle birlikte enerjinizde belirgin bir artış hissedeceksiniz. Bu dönemde uzun zamandır ertelediğiniz projelere başlamak veya yeni girişimlerde bulunmak için motivasyonunuz yüksek olacak. Ay düğümleri ve burçlara etkisi, kadersel dönüm noktaları. Ay düğümleri, kadersel yolculuğumuzda önemli işaretlerdir. Bu ay, özellikle Kuzey Ay düğümünün bulunduğu konum, sizin için sosyal çevre ve arkadaşlıklar alanında kadersel karşılaşmalara işaret ediyor. Yeni insanlarla tanışabilir, sosyal çevrenizi genişletebilir ve geleceğe yönelik hedeflerinizi yeniden şekillendirebilirsiniz. Bu süreçte karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek uzun vadede olumlu sonuçlar doğuracaktır. Sonuç ve öneriler, sevgili Yay ve yükselen Yay burçları, Şubat iki bin yirmi beş sizin için yenilikler ve içsel keşiflerle dolu bir ay olacak. İletişim becerilerinizi kullanarak ilişkilerinizi güçlendirebilir, yaratıcılığınızı ön plana çıkararak yeni projelere imza atabilirsiniz. İçsel dünyanızı keşfetmek için zaman ayırmak, ruhsal dengenizi bulmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, her yeni başlangıç beraberinde fırsatlar ve öğrenme deneyimleri getirir. Bu ayın enerjilerini en iyi şekilde değerlendirmek için açık fikirli ve esnek olmaya özen gösterin. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse, lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca, gelecekteki astrolojik gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sorularınız veya merak ettikleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, yıldızlar rehberiniz olsun.